Efor harcamadan nasıl atarız? Kamışı arkada kurmamız lazım arkadaşlar. Şu şekilde.
Kurma olayı nasıldı?
Hiç abanmaya gerek yok. Bırakın koldan atalım. Yani tıpkı bir sapan, mancınık gibi. Zaten e, Apia'nın kamış açıklamalarında da öyle söylüyor. Bu bir sapandır diyor. Birçok özelliği var. Dört farklı karbon yapısı, karakterinde bulunan esneklik ve sert, keskin dönüş. Bizim yorulmadan, yani kamış ucunu herkesin gördüğünü varsayıyorum. Çok fazla hareket ettirmeden maketi de gösterebilirsek W T D aksiyonunu sağlayabiliyorum. Bakın koluma yapıştırdım kamışı. Alt kısmına yaparsam yani şu sap buraya vurmuyor arkadaşlar. Böyle böyle W T D vermiyorum.
Biz diğer kamışlarla yaparken özellikle oraya vurduruyorduk. Çünkü o kamışın da özelliği oydu. Mecbur kalıyorduk yani o şekilde aksiyon vermeye, doğru mu?
Evet, maketimiz döndü.
Ha, oldu.
Yok. <laughs> Maket döndü.
Oğlum ya.
Minimal oynatarak kamışın ucunu çok az efor harcayarak, ben şimdi bozdum zaten de. Maket döndü demin.
Atarken uzaktan çekiyor.
Arkadaki esneme olayı çok güzel. Koldan.
Yine üç yüz metre sağlayıp ve beş yüz metrelik bir atış yaptı.
İp bitti, hatta şok lider falan yaptık hemen. Diğer ip üç yüz metre ipi de devraldık. E, kamışı tanımak önemli. Karakterini bilmek önemli. Bu durumda e, çok daha keyifli avlar yapabilirsiniz. Bakın tekrar e, W T D aksiyonunu yorulmadan, efor harcamadan çok az hareketlerle makete iletebiliyorum. Bu e, benim için çok güzel bir olay.
Arada böyle bir kısa bir cevap da veriyoruz değil mi? Suyu falan kaydırmak için.
Yani çok güzel bir kamış. Fazla da kullanıcısı var. Şu anki elimdeki modeli Apia Fujin R S Springer modeli üç otuz iki.
Yürüyüşe değil mi?
Şu an elimizde bulunan Apia Springer Fujin R S serisi Springer seksen sekiz milimetre üç otuz iki milim. Atar aralığı var. Oldukça başarılı. Tam su üstü oyunları için, silikon avcılığı için çok çok uygun bir kamış. Efor harcamadan V T D'de W T D avlarını yapabilirsiniz. Atışlarınızda da koldan, sadece koldan oldukça,
Bu kamışın doğumu zaten bir sakat bir arkadaşın yüzünden olduğu söyleniyor, doğru mu?
evet. Şöyle e, Apia'nın sahibi Aya Bey, arkadaşı var. Kollarından hasta, yani rahatsızlığı var. Merada arkadaşıyla dalga geçiyor Japon diğer avcılar. Sen atamıyorsun vesaire gibi. O da e, Aya'dan bir kamış üretmesini rica ediyor. Benim kollarımı biliyorsun, rahatsızlığımı biliyorsun.
Efor harcamayacağım bir kamış üretir misin? Bir tane kamış üretiyorlar. Ona veriyor. O da kullanıyor. Olmuş ama diyor yüzde altmış olmuş. Yani biraz daha diyor efor olarak diyor e, ihtiyacım var diyor. Bir tane daha üretiyorlar. Bu sefer sakat olan arkadaşı çok beğeniyor kamışı. Efor harcamadan atışlar yapabiliyor. Dolu, e, ondan sonra da diğer testerları da kullanıyorlar kamışı. Ondan sonra R S serisi e, üretime başlıyor bu sayede. Yani gerçekten efor harcamıyorsun. Yani saatlerce atış yap, abanmana hiçbir şekilde gerek yok. Koldan atış yap. Önemli olan geride kamışı kurmak.
Aynen öyle, çok güzel.
Ondan sonrası V T D'de göstermiş olduğumuz gibi minimal hareketler arkadaşlar. Efor istemiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Değerli bilgilerinizi devamı gelecektir inşallah.
İnşallah.
Özel mülktür diyor. Bizim özel mülkümüz. Bir kışın bizim, yazın onların değil mi abi?
Evet. Rüzgarlı havalarda da atış yaparken kamışın yani maketi dikip atmayın arkadaşlar. Yandan çıkartın.
Yandan ve paralel şekilde atıyoruz değil mi denizde? Suya paralel.
Evet, yandan çıkartın. Şimdi o şekilde atacağım. E, çünkü bu e, erim mesafesini daha fazla arttıracaktır. Yani havadan normal arkadan atmayın. Şu şekilde atmayalım. Yandan çıkartmamız lazım.
Yeminiz iyi yüzüyorsa martı her zaman saldırır. <laughs>
Şey de çok önemli. E, makinenin sarım deviri ve kamışla bütünleşmeniz lazım arkadaşlar. Bunları da e, çok iyi. Yani bir araba kullanılmış gibi debriyaj olayı. Yani şuradaki sarım hızını kamışın vermiş olduğu makete aksiyonu ile ilgili e, beraber kombine etmelisiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok az efor harcıyorum. Yani diğer e, kamışlarda olduğu gibi şu şekilde vurdurup tamamen bilekten değil de daha natürel ve sade olarak efor harcamadan, kesinlikle efor harcamadan, burası çok önemli, e, W T D aksiyonunu sağlayabiliyoruz.
Abansan da abanmasan da gitti yani. Boşuna fantezi.
Evet. Efor harcamana gerek yok.
Silikonu attık, kapattık. Biraz bekledik süzülsün. Sonra ne yapıyoruz? Yavaş yavaş sarıyoruz. Değdiğini hissettiğin anda kamışı kaldırıyoruz. Bak kamışın ucu oynuyor zaten. Kamışın ucu oynuyor. Hiçbir şey yapmama gerek yok.
Düz sarım.
Normal düz sarıyorum. Hiç aksiyon vermeme gerek yok. Ama aksiyon da verebiliriz tabii. İlla aksiyon vermeme gerek yok derken. Zaten maket öyle bir geliyor ki, silikon öyle bir geliyor ki. Bak. Abi böyle bir şey yok ya.
Mert bu işi yapmış abi. Şuraya bak. Çok güzel abi ya. Ne güzel yüzüyor değil mi?
Sen daha güzel yüzüyorsun.
Bak şimdi.
Bunun zoom'u yok değil mi kameranın?
Ben zoomlarım abi. Yüksek megapiksel çekiyor. Yok. Avlanan balık gibi.
Evet. Hadi bakalım. Bize rast gelsin.